Sevgili koçlar, canlarım hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Ağustos ayı genel açılımıyla karşınızdayım. Sevgili koç, kral ve kraliçeleri sizlere niyette merkeze değnek kralını aldım. Cinsiyetten bağımsız niyetimi yaptım. Bakalım bu ay sizleri neler bekliyor ana hatlarıyla. Her zaman söylediğim gibi bunlar kolektif açılımlar. Birebir uyması imkansız. Uyan tarafları alın, uymayan tarafları bir şekilde evrene geri gönderin. Şimdi canlar, yakın geçmişte aileyle aile olmakla, biriyle aynı çatı altında birleşmekte, küskünlükleri bitirmekte, barışmakla alakalı bazı kararlar almak için uğraşmış, çabalamış olabilirsiniz. Gündeminiz bu şekilde ilerliyor. Ana hatlarıyla bakıldığında. Ama sanki mutluluğunuzu, hayatınızı, ideallerinizi adadığınız yolda hem ikili ilişkilerinizde hem kariyer hayatınızda çokça rekabetin olduğu, sürekli birileriyle bir şeylerle uğraşmak zorunda olduğunuzu bu enerjinin de bu ay içerisinde devam edeceğini söyleyebilirim. Birilerine, özellikle aile bireylerinize, kök ailenize, eşinize kendinizi ispatlamak zorunda hissedeceğiniz bazı durumlar, ufak tefek pürüzler karşınıza çıkabilirmiş. Özellikle bir kadın faktörü var burada. 35 yaş üstü, evlenmiş, boşanmış olabilir. Çocuklu, hani olabildiğince soğuk enerjiler içerisinde hava grubu ikizler, terazi, kova burcu olabilir ya da haritasında bu burç yerleşimleri aktif olabilir. Bu tip insanlarla, bu tip durumlarla muhatap olabilirsiniz önümüzdeki bir aylık vade içerisinde. Bir ispat var. Yani birileri sürekli sizin kendinizi hem hane içinde hem işinizde, kariyerinizde, aileniz gibi gördüğünüz insanların içinde bir rekabet, sürekli kendini ispatlama gerekliliği ve bunun getirdiği bir takım sürtüşmeler sonucunda birileriyle aranızın açılması, mesafe koymak vesaire gibi durumlar söz konusu olabilir. Şu anki gündeminize baktığımda Biraz böyle etrafınızdaki fırsatları gerçekten sizi seven, size değer veren, önünüzü yolunuzu açmak isteyen, hatta ilahi kudretten gelen yardımı dahi görmemezlikten gelen bir durum var. Herkes her şeyi özellikle duygusal olarak belki de kalp gözünüzün kapandığını, insanlara güveninizi yitirdiğinizi dahi işaret eden bir emare olabilir bu. Görmek istemiyorum. Yani şu an içinde bulunduğum durumda atıl bir şekilde beklemeyi tercih ediyorum gibi bir enerjiniz var. Ortalama bir aylık vadede çıkan enerji, ufak tefek maddi fırsatlar, teklifler, iş teklifi almak, işsizseniz yeni bir işe başlamak, ufak bir maaş artışı, yeni bir projeye başlamak, yeni imzalar atmak, bunların hepsini işaret ediyor olabilir. Çünkü maddi durumunuzun şu an teraziyi bir şekilde ayarlıyorsunuz. Örnek veriyorum, kredi kartınız varsa asgarisini ödeyip sürdürebilecek güce sahipsiniz. Bunun gibi düşünün. Bir şekilde dönüyor çark. Ama hani bu bir süre sonra bana yetmeyebilir dediğiniz noktada yakın gelecekte bazı somut adımların atılması, belki bu gelecek olan ufak tefek iş fırsatının devamının gelmesi, peş peşe yapılacak işler, peş peşe gelecek artışlar, hane içerisindeki bereketin artması gibi bir durum söz konusu olabilir. Uzun zamandır beklediğiniz, tohumlarını ektiğiniz bazı fırsatların canlanması, ticaret yapıyorsanız örnek veriyorum, elinizdeki olan malların elinizden birden çıkması ya da uzun zaman önce borç verdiğiniz bir paranın size dönmesi, bu zamana kadar atıl kalan bir takım maddi imkanların yeniden hanenize girmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Onun yanı sıra zaman zaman melankoliye düşmemenizi tavsiye ederim. Yani başınıza ne gelirse gelsin. Etrafınızdaki insanlar sorun çıkarabilir. İş yerindeki arkadaşlarınızla takışabilirsiniz. Bunları hiçbir zaman bireysel algılamanızı tavsiye etmem. Çünkü yapılan işle alakalıdır bu. Öbür türlü içinde bulunduğunuz süreç sizi yorabilir, incitebilir. Ve hani bir karar verme gerekliliği, gereksinimi duyacaksınız. Şu an içinde bulunduğunuz ev, yuva, aile bireyleriyle olan ilişkiniz, kariyer ve mesleki hayatınız, Konfor alanınız olmuş. Ve şu an içinde bulunduğunuz yerin, durumun, şartların sizi körelttiğini, geliştirmediğini, ne uzuyorum ne kısalıyorum diyebilirsiniz. Hani yeni fırsatlar gözetmeyi, bir yol ayrımına girmeyi, özgüvenli olmayı ve konfor alanından çıkıp kendinizi daha iyi şartlara, standartlara taşımayı işaret eder. Bu somut bir araç almayı, satmayı, belki arabanızı yükseltmeyi vesaire bunları işaret ediyor olabilir. Bir taşınmayı işaret ediyor olabilir. Ailenizle birlikte yaşıyorsanız hani onlardan ayrılıp belki de artık hani kendi ayaklarınız üzerinde durmayı vesaire de işaret ediyor olabilir canlarım. Gündeminiz bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bireysel danışmanlık almak isterseniz tarologyagmur@gmail.com, aynı şekilde Tarolog Yağmur Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.